Ay çok güzel oldu be vallahi. İçim açıldı. Giriniz.
Ay!
Hala. Ay ne oldu, biri mi düşmüş? Ay.
Anam. Aa! Kız. Kız sen. Kız bunlar ne? Ya sen ders çalışacağım demedin mi bunları ne ara bastırdın da yapıştırdın, ne yaptın be? Ay. Ay.
Müze gibi olmuş değil mi? Kısa süreli büyük aşkımın tarihi müzesi. Dileyen bütün aşıklar bu müzeyi gezebilirler. Böylece birbirlerinin kıymetini daha iyi bilirler.
Sen bunun yanına da böyle bir bu şekil bir şey yaptır, böyle şilt gibi. Kendin için.
Kendim için mi?
<laughs> Kendin için. Çünkü sen de müzelik sayılırsın. Orada böyle kendini sergilersin arkadaşım. <laughs>
Ya iyi bir şey mi söylüyorsun, kötü bir şey mi söylüyorsun? Anlayamadım. O yüzden e, tepki veremiyorum ya. Ne diyorsun?
Ay ruhen diyorum, ruhen diyorum. Ay sinirim bozuldu be. Yapma.
Ruhumu mu koyayım rafa?
Ha. Ya al böyle ruhunu orada sergile. Koy. Koyma. Koyma. Güzel arkadaşım. Canım arkadaşım. Geçecek inşallah, bunlar geçecek.
Sen niye geldin? Kapıyı çalmak suretiyle beni rahatsız ediyorsun. Ne istiyorsun?
Ya sen bu şey meşhur kek tarifi var. O tarifi de ben şimdi rahmetli çok severdi o kek tarifini, o kek.
Ay çok güzel akıl ettin ya. Ben şuraya da bir kek rafı yapayım. Onun sevdiği keki koyayım oraya böyle. Başucumda dursun. Süper süper.
Koy, koyar mısın? Koy. Kız bırak, Allah kahretmesin. Gel. Gel mutfakta ihtiyacım var. Ya uf, yürü gülüm yürü. Anam yürü. Yürü haydi haydi.